Herkese merhaba. Erkan Deler ile The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Bugün size mükemmel bir video hazırladım. Ekipmanlar hakkında, kokteyl ekipmanları. Daha önce bir kokteyl ekipmanları videosu çektim. Çok güzel bir videoydu. Herkes çok beğendi ve çok yararlı bilgiler var içinde. Oradan bana bildirim yapın, nerede olduklarını bulalım dedik. Gerçekten birçok insan bana sordu. Ben bir yerlere yönlendirdim ama bu iş böyle çok uğraş oluyor. Tarif etmesi, sizin gitmeniz fazla yok ortalıkta. İnternetteki ürünlere çok güven olmuyor. Gelen ürünün ne olduğu belli değil. Paslanıyor mu, paslanmıyor mu? Hangi kalitede, ince mi, kırılır mı? Çok fazla ürün var. O yüzden ben de şöyle bir şeye karar verdim. Bu ekipmanları set halinde toparladım. Benden alabilirsiniz. Nasıl? Yani parayı bana verin demek istiyorum. <laughs> Daha doğrusu bu iş böyle daha bana kolay geldi. Bu ekipmanları toparladım. Şöyle iki set. Birincisi silver, ikincisi gold. Gold diğerine göre daha pahalı. Bu normal. Sizin evde işinizi görecek şekilde bir shaker, klasik, süzgeçli, 500 milim, yarım litrelik bir shaker. Şöyle. Çok kaliteli, güzel bir ürün. Yani ben zaten sizin için özellikle seçtim bu ürünü. Şöyle bir Zico marka yanında kaşık, bir 5'e 2,5 jigger, çok güzel bir mojito tokmağı ve bir bar süzgeci. Şöyle bunlar zaten o ekipmanlarda size elinizin altında olması gereken ürünler demiştim. Ve bir de şöyle süzgeçler var. Tabii ki bunlar da olsa iyi olur. Ben bunu sete dahil etmedim. Bu şunlar yetiyor çünkü bu shaker bir Boston shaker değil. Kendinden süzgeçli. Bununla süzerseniz bayağı bir yardımcı oluyor size. Ama fine strainer isterseniz, şimdi bu kokteyl strainerları biraz pahalı. İsterseniz şöyle böyle Japon pazarlarından veyahut da işte mutfak ekipmanları satan yerlerde çok ucuza şöyle süzgeçler var. Çay süzgeci. Bunu da alıp setinize ilave edebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Setimiz bu şekilde. Diğer setimiz de bunun tamamen gold versiyonu ve hepsi bunların Zico. Şöyle. Aynısı burada da var. Bir 500 milimlik shaker, süzgeçli klasik shaker, bir bar kaşığı, arkası tokmaklı, old fashion ve şeker ezme gibi işlemleri yapmak için burgulu kaşık, bir 5'e 2,5 jigger, bir mojito tokmağı ve bir Bar süzgeci. Bunlardan almak isterseniz arkadaşınıza, yakınlarınıza, kendinize hediye olarak benimle iletişime geçerseniz yardımcı oluyorum artık. Adresinize kadar yollayabilirim. Bunu da şöyle bir videoya alalım dedim. İyi yapmışımdır umarım. Ne diyorsun Özgür? Bu fikrim hakkında iyi mi? Topluma yararlı mı? Yararlıysa tamam. Gerisi hikaye. Sizden gelen yorumlara göre belki seti genişletebilirim. Belki bir üst kalite daha ürünler koyabiliriz. Bir de şöyle bir şey. Zaten bir videoda var. Şöyle bir olay var. Top Smoker diye. Evde smoke, bardakta smoke yapmak için bunu smoke Negroni videomuzdan görebilirsiniz bunun nasıl çalıştığını. Bunu da fantazi olarak almak isterseniz ben yardımcı olabilirim. Hepinize bol kokteylli günler diliyorum. Hoşçakalın.